Merhaba arkadaşlar, Dijital Garaj'a hoş geldiniz. Bugün kanalımızdaki ilk test videosunu çekeceğiz. İlk test konuğumuz bir Seat Leon. Evet, Alican da bugün bizlerle beraber. Hoş geldin Alican.
Hoş bulduk Emre abi. Merhaba arkadaşlar.
Ee, bu aracın sahibi aynı zamanda arkadaşım Alican. Ee, daha çok onun deneyimlerini soracağız. Zaten iki bin yirmi model bir araç yeni geldi. Yanılmıyorsam üç dört bin kilometrede.
üç bin kilometrede şu anda. Temmuz'dan itibaren ben de araba sıfır aldım arabayı.
Evet, hayırlı olsun tekrardan. Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin inşallah.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkürler.
Arkadaşlar aracımız bir sıfır Eco T C I motor. Yani bildiğiniz üzere ülkemizdeki ekonomik ve vergi diliminde düşük e, kısımlara giren araçlardan bir tanesi. Aynı zamanda üç silindirli yüz on beş beygir güce sahip ve iki yüz Newton metre tork kuvveti var aracımızın. E, aracımız üç silindirli olmasından dolayı e, sarsıntılı olduğuna ve yokuşlarda çekmediğine dair birçok söylenti var. Bugün bunları hep beraber sizinle test edeceğiz, göstereceğiz. Bu konuyla ilgili Alican'ın da görüşlerini almak istiyoruz arkadaşlar.
Evet, yani zaten şu anda biliyorsunuz arkadaşlar, aracın dışındayız.
Evet.
Hızlıca dışı ile ilgili bahsedeyim. Araç e, Türkiye'de çok tutulan bir model.
Evet.
Agresif çizgileri var. E, sportif, hem e, aile kullanımı için uygun hem e, gençler için kullanabilecekleri bir model. Ben aile olarak kullanıyorum. dört kişilik bir aile çocuklarıyla beraber çok rahat kullanabilir. Dış tasarımı da beni şu anda tatmin ediyor. Emre'nin de belirttiği gibi fiyat fayda dengesi açısından gerçekten beğendiğim, yakıt performansından gerçekten memnun kaldığım bir araç.
Evet, zaten bununla bugün Erzurum Palandöken Dağı'na tırmanırken aracın performansı ve yakıt tüketimi ile ilgili sizinle verileri paylaşacağız arkadaşlar videomuzun sonuna doğru. Ee, aracımızın tasarımı Alican Hoca, Alican'ın dediği gibi gerçekten agresif çizgilere sahip. Zaten bununla ilgili çok fazla video izlediğinizi tahmin ediyorum ve bundan e, burada sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. Size aracın anahtarını göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere anahtarımız bu şekilde. Bir Seat amblemi var. Sustalı bir anahtarımız var arkadaşlar. Ee, gelin sizi aracın dış tasarım görüntüleriyle baş başa bırakalım. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi aracın iç tasarımıyla ve bagaj bagajıyla beraber sizlerleyiz. Evet, bagaja doğru gelelim ve bagaj hacmine bir bakalım. Ee, araç şu an kullanıldığı için, önce bir kilidi açalım tabii. Araç şu an kullanıldığı için tabii bagajı dolu ama bagajı gördüğünüz üzere gayet yeterli büyüklüğe sahip. Bir çocuklu aileler için ideal, gayet derin. Biraz yükleme eşiğimiz yüksek ama herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Bir çocuklu aileler için veya yeni evlenmiş çiftler için çok ideal bir araç. Gelin arka koltukla devam edelim. Daha doğrusu önce ön tarafa geçelim. Ön taraftaki detayları size gösterelim. Kapıda gördüğünüz üzere burada yumuşak yüzey, üstüne kumaş gerilmiş bir yüzeyimiz var. Kapı kollarımız yine dışarıdaki bu sert çizgileri taşıyor. Aynı şekilde kapı kilitleme açma tuşlarımız, cam otomatiklerimiz, ayna ayarlarımız, ısıtmalı ayna düğmemiz, ayna kapatmamız burada var. Ve arkadaki aynaları kilitleme tuşumuz burada var. Burada biraz dar da olsa yeteri kadar büyüklükte içi oyuklu, kaplı olmayan bir neyimiz var? Kapı gözümüz var arkadaşlar. Yine burada manuel koltuk ayarlarımız var. Manuel bel ayarımız ve manuel yükseklik e, koltuk sırtlığını ayarladığımız bölümler var arkadaşlar. Yine e, Volkswagen Grup'tan alışkın olduğunuz üzere koltuğun ileri geri e, ayarlama yeri hemen önde sağ tarafta. Tabi aracımız yeni olduğu için poşetleri üstünde duruyor. Dumanı üstünde diyelim arkadaşlar. Hemen gelelim. Ee, Volkswagen Grup'tan yine alışkın olduğumuz üzere burada far kumandalarımız, sis farlarımız, otomatik farımız, kısa farımız ve e, normal farlarımız bulunuyor. Hemen sol tarafta hız sabitleyicimiz, sinyal kolumuz, sağ tarafta da arkadaşlar cam sileceklerimiz <laughs> bulunuyor, cam sileceğimiz bulunuyor. Hemen aracımızın içine doğru şöyle bir geçelim. Burada altı ileri manuel vitesimiz gayet güzel, kısa bir manuel vites var. Yine makyajlı Leon'larda gelen otomatik park freni ve auto hold özelliğimiz var. Otomatik kliması var ve küçük bir dokunmatik ekranımız var arkadaşlar. Aynı şekilde buralar biraz dolu, kusura bakmayın. İki tane bardaklığımız kapaksız ve arkada da bir on iki volt çıkışımız var. Şurayı da gösterelim arkadaşlar. İçeride A U X çıkışıyla beraber bir U S B girişimiz var. Kolçağımız yine şöyle içi derince biraz dar bir kolçağımız var. Ayarlı, ileri geri gidebiliyor. Ön tarafta yine bir torpidomuz var. Torpidoyu da şöyle açalım arkadaşlar. Torpido da oldukça yeterli. Torpidomuzu kapatalım. Torpidomuzda herhangi bir kitleme özelliği yok. Sağ taraftaki kapımız da aynı. Ön taraftaki koltuk arkadaşlar bana ayarlı. Ben bir seksen boyundayım. Arka taraftaki baş ve diz mesafesinden şimdi hep beraber bakalım.
Evet, arka tarafta dik oturduğum zaman dizde herhangi bir problem olduğunu görmüyoruz. Yine başla ilgili de herhangi bir problem yok. Kaç parmak olduğunu söylememe gerek yok. Zaten bir seksen boyunda olduğumu söyledim. Zaten oturma açısıyla da ilgili bir problem yok. Uzun yolda oldukça rahat gidebileceğim bir araç. Burada gördüğünüz üzere arkadaki yolcular için bir havalandırma kanalımız var. Bunun açma kapama ayarı var. Bu şekilde yine e, yönlendirme ayarlarımız da mevcut. Arkadaki kapı içlerimizde de yine kapı açma kolları, kapı içi gözleri ve şurada da yine tutamaklarımız bulunuyor. Burada da cam tuşumuz var. Arkadan ön tarafı şöyle genişçe bir size bir daha göster, daha net görebileceğiniz şekilde. Evet arkadaşlar, kameralarımızı bağlayıp şimdi sürüşe geçelim. Evet, haydi bismillah.
Hemen tam başlayacağız.
Evet Alican, ilk önce e, senin bu araçla ilgili e, fikirlerini alalım. Ondan sonra biz de kullandıkça araç e, yakıt tüketimiyle, çekişiyle ilgili bilgileri arkadaşlarımıza aktaracağız arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, ben bu arabayı dışarıda da dış çekimde de belirttiğim gibi Temmuz'dan itibaren aldım. Temmuz ayından itibaren kullanıyorum. Şu anda Ocak'tayız. Kış performansını da değerlendirmeye başladım. Bu konuyla ilgili de aklımda yeni yeni bir şeyler oluşmaya başladı. Araca kış lastiğini de taktık. Aracın çekişiyle ilgili herhangi bir problem yok. En önemli konu bu. Bu araçta bir sıfır ve üç silindir motor. Acaba araç çekişinde bir problem var mı? Bunu insanlar çok düşünüyor. Kesinlikle böyle bir şey yaşamadım. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında Erzurum'dayız. Söyledik, kış şartlarında çekiyoruz. Palandöken'e doğru bir sürüş e, deneyimi yaşayacağız. Burada da göreceksiniz. Bununla ilgili bir problem yok. Bununla beraber yakıt çok iyi. Yakıt ve fiyat fayda dengesi açısından oldukça mantıklı bir seçim olduğunu düşünüyorum. Yine belirteyim, aile olarak kullanıyoruz biz bu aracı. E, eşim, ben ve çocuğum, e, çocuk koltuğu falan koyduğumuzda arka tarafta herhangi bir sorun yaşamıyoruz veya dört kişi çok rahat uzun yolda seyahat edebilir. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gerek arka taraftaki oturma pozisyonundan arka koltuğun, gerekse ön koltuklardaki e, tasarım oyunlarıyla yapılan, diz mesafesi için yapılan tasarım oyunlarıyla araç gayet e, mantıklı, uzun yolda da kullanılabilir, yormayan, çok fazla motor sarsıntısı ve sesi almayan bir araç.
Evet.
Ben de ön yargılarla, yani aklımda bazı soru işaretleri vardı alırken, fakat oldukça memnun kaldım. Kullanmaya devam ediyorum. Tasarımı da tatmin eder. Ülkemizde çok da tutulan kasalardan bir tanesi, araçlardan bir tanesi. Bu bağlamda ben açıkçası araçtan memnunum. Ee, bunun haricinde teknolojik e, sorunlara da cevap veriyor. Teknolojik isteklere de cevap veriyor diyebilirim.
E, yağmur sensörü, far sensörü, e, ondan sonra telefonu çok rahat bir şekilde bağlayabilme, bir hız sabitleme gibi.
Hız sabitlemeniz var. Yani sürüş yardımları ile ilgili ve e, güvenlikle ilgili herhangi bir endişenizin olabileceği bir araç değil arkadaşlar.
Evet. Değil, kesinlikle değil.
E, bu konuda içiniz rahat bir şekilde bu aracı gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz.
Ayrıyeten yine e, güvenlikten bahsettin. elli kilometre hıza kadar ön taraftaki sensör ön çarpışma önleyici sensörüne sahip araç. Bu e, kısa mesafelerde veya şehir içinde ani olası durumlarda direkt araç fren yapıyor. E, bu şekilde de bir güvenlik önlemi var.
Evet, evet arkadaşlar şu an e, Alican'ın e, yorumlarını aldık araçla ilgili. Şu an gördüğünüz gibi bir yokuş çıkıyoruz. Gaza bastım ve anında tepki veriyor.
Ay.
Gerçekten çok atik bir motor ve hafif yokuştayız. Daha Palandöken Dağı'na doğru zaten çıkmadık. O tarafa doğru çıktığımızda da yine bunu sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sürüşe de geçmişken vites geçişlerinden bahsetmek istiyorum. Vites kolumuz oldukça kısa ve e, geçişleri de gayet güzel. Lokur lokur bir vites geçişimiz var böyle. Hiç e, zorlanacağınız bir e, konu değil vites geçişleri. Zaten malzeme kalitesine de baktığınızda ön torpidosu, e, dashboard'u yani yumuşak, direksiyon deri kaplı, vites topuzu deri kaplı, üstünde plastik, kenarında da nikelaj bir e, kaplaması var. Orta konsolun malzemeleri aşağıya indikçe sertleş. E, onun
Bunun haricinde yine sürüşe girmişken mesela e, başka araçlarla kıyaslarsak deneyimlerimizden süspansiyonları oldukça rahat, hafif.
evet yani mesela kasislerden geçerken o çalışma aralığı çok güzel.
Yani kasislerden geçişlerde evet.
Çalışma aralığı keyifli. Konforlu bir araç diyebiliriz.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Yani konforlu bir araç.
Yani uzun yolda da yüz kilometre hızda çıkalım, yüz kilometre hıza. üç silindirin de böyle güzel e, teşvik edici bir
Ayrıca böyle evet tatlı bir sesi de var yani. Ya,
sesi var. İkinci vitesteyiz. seksen olduk. Üçüncü vites. Araba bastıkça daha çok istiyor arkadaşlar. Daha çok gitmek istiyor. Yani yüz on civarında aynalardan çok hafif bir rüzgar sesi almaya başlıyor ki bu gayet iyi arkadaşlar. Uzun yolda kimseyi yormayacak bir, rahatsız etmeyecek bir hız.
rahatsız etmeyecek bir şekilde evet kesinlikle yani
Yani uzun yolda da sizi yormayacak bir araç gibi duruyor. Minderleri biraz sert tabi, bunlar e, sert olmasının sebebi şu: çok rahata gelip de yolda uyumayın diye sert <laughs> yapıyorlar.
evet
Ve e, uzun ömürlü olmasından, e, uzun ömürlü olması için bu şekilde tasarlanıyor arkadaşlar araçların koltuk minderleri.
hafif.
Görüş açıları da gayet güzel.
Yanal destekler konusunda da gerçekten güzel, e, insanı tatmin edici koltukları. Evet.
Yani e, ben de kullandığım süre boyunca yani koltukların yanal destekleri oldukça iyi sizi sarıyor arkadaşlar. Herhangi bir e, kaymaya meyil vermiyor. Yani ben de çok zayıf birisi değilim. İri yapılı birisiyim.
Evet.
Gayet güzel kavruyor yani yanal destekleri de oldukça güzel hem alttan hem üstten. Bir tek belki bir tık baldır kısmı uzun olabilirmiş. Ama onda da herhangi bir problem yok. Oturduğunuz açı gayet güzel. Gayet keyifli bir sürüş deneyimi sizi bekliyor bu araçla diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak araçta size bahsedeceğimiz e, zaten videonun başında da söylemiştik. Palandöken'e doğru şehir merkezinden yokuşu çıkmaya başladık. E, aracın Palandöken'e çıkışında herhangi bir performans sıkıntısı var mı yok mu ona bakacağız dedik.
Evet.
Gördüğünüz gibi zaten gayet istekli bir motora sahip. Vites yükseltiyorum yokuş çıkarken hiçbir problem yok arkadaşlar çıkışında. Tabii şu an daha yokuşun başındayız. İlerleyen aşamalarda da ne kadar istekli olduğunu göreceksiniz aracın. Palandöken Dağı'na çıktığımız yokuş biraz daha dik olacaktır.
Bu arabayla ilgili zaten Emrel en çok düşünülen konu veya akıllarda soru işareti oluşturan konu az önce de belirttiğin gibi evet, yokuş performansı. Şimdi bir tabiri caizse check-up videosu da geliyor peşinden, değil mi?
Eee.
Erzurum şartları dedik, kış şartları dedik. Bizim zaten ana temamızı oluşturan konu bu. Şöyle tema...
Temamız. <laughs> Ana temamız Alican'ın da bahsettiği gibi
Evet, benim de bahsettiğim gibi.
aracın çekişi ve yakıt tüketimi. Yani bu üç silindirli zaten motorun vergi olarak bir avantajı var. Fiyat olarak da bir avantajı var. Donanım olarak da gayet yeterli olduğunu size aktarmıştık arkadaşlar. Birazdan da zaten bu dağ tırmanış videosunda göreceksiniz ki aracın yakıt tüketimi ve çekişi gayet keyifli ve yeterli olduğunu göreceksiniz arkadaşlar.
Evet.
Zaten gördüğünüz üzere arka kameramızda kaydalıyor. Yolda büyük bir kısmı şehir merkezindeydi. Trafik içindeydi ki trafik içinde olması aracın daha fazla yakıt tüketmesi anlamına da geliyor bir nevi. Yani bunu siz günlük bir kullanım gibi düşünüp yakıt tüketimini kendinize buradan pay çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzde biraz boşalsın, arkamızda şu an boş ve biraz yavaş başladık ama araç gördüğünüz üzere yırtıyor arkadaşlar. Yapışıyor yola ve
Yani arkadaşlar yanlış anlaşılma olmasın, sıfır yüzü şu anda Palandöken'e doğru deniyoruz.
yüz arkadaşlar. Evet, yokuş yukarı deniyoruz.
Yani bir sıfır motordan hiçbir şekilde çekinceye gerek yok bence arkadaşlar.
Yani bunu
Gördüğünüz üzere trafik biraz sıkıntılı.
Passat'lara, Kia Sportage'lara taş çıkartacak nitelikte gayet bana mısın demeyen, yokuş yukarı gittikçe vites isteyen bir arabadayız arkadaşlar. yüz on, yüz yirmi gidiyoruz yani, herhangi bir sıkıntımız yok. Hemen viraj performansına bakalım, inşallah taklaya kalmayız. <laughs>
Viraj performansı da oldukça iyi görüyorsun Emrah.
Yani gayet,
Süspansiyonlar buna güzel imkan sağlıyor.
evet, yani süspansiyonlarımız yarı konfor odaklı, yarı e, performans odaklı. Böyle yani ne konfora ne performanstan, ne konfor için ne de performans için tam olarak ayarlanmamış. Ortada bir e, seviyede ve gayet keyifli. Çıkmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Normalde dağa çıkmaya başlamadan önceki yakıt tüketimimiz altı nokta yedi civarlarındaydı. Tabii şu an dağda hem tırmanıyoruz hem performanslı sürüş yapıyoruz ki çekişinin nasıl olduğunu.
Evet. Yani rakım da belli. Bu çok normal bir yakıt tüketimi şu anda.
Evet. Tabii tabii tabii. Yani ben de bir beş T C dizel bir araç var. Şehir merkezindeki yakıt tüketimim şu an e, altı sekiz yedi civarlarında arkadaşlar ki bu araç benzinli, üç silindirli bir sıfır Eco T S I motora sahip. Yani bu kadar arada ufak tefek farklar da olacaktır illaki.
Evet. Olacaktır illaki.
Evet arkadaşlar, son olarak e, orta ekrandaki size mesafeyi ve yakıt tüketimini gösteriyorum. E, on altı kilometre yol gittik. Yaklaşık bir yarım saattir aracı sürüyoruz ve ortalama yakıt tüketimimiz sekiz nokta yedi. Tabii ben e, az önce videoda da bahsettim. Daha çıkmadan önceki yakıt tüketimimizi söyledim. Bu kadar fazla değildi. Bu kadar fazla olmasının sebebi hem dağa çıkarken yokuş çıkmamız, yani çok dik bir eğim çıktık ve performanslı kullandık.
Evet.
Yani size bu araçla ilgili oluşan ön yargıları e, kırmanız adına elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık.
Evet.
Bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Kış şartlarında kullanıyoruz. Havada eksi on bir derece. Yani yakıt tüketimi bu havada şu seviyede gayet normal. Yani bir B M W bir on altı kullandığınızda veya bir on sekiz i kullandığınızda da yakıt tüketimi yaklaşık on litrelerden aşağı düşmüyor arkadaşlar. Yani bakın Seat Leon gayet ulaşılabilir bir araç. Fiyat olarak da, performans olarak da, donanım olarak da ve sizi e, hiçbir şekilde üzeceğini zannetmiyorum.
Kesinlikle.
Bu videoda da bizimle beraber olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Erzurum sabahından herkese merhaba. Merhaba.
Ne yaptın la? Bildiğiniz üzere zaten Volkswagen Grup.
Evet.
Volkswagen Grup kardeş.
Korup korup, korup korup.
Evet kardeş.
Santayı konta.
Evet. Biraz dezenfektan alalım.
Aldıktan sonra
Bir doz dezenfektanımızı alalım ve yolculuğumuza <laughs> başlayalım.
başlayalım mı?
Gayet sessiz gidiyoruz şu an. Sürüşe başladık.
Çok hızlı başladık.
Çok hızlı baş.
Çok hızlı başladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet, yanal destekler konusunda da gerçekten e, insanı güzel bir şekilde kavrayıp kündeye getiriyor. Rakı ver, bir şarap ver, la bir meze ver, içmeden oy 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 oy, sarhoşam oy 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 oy.
<laughs>
Tamam.
Arkadaş bu ne ya? Hep de güzel arabalar denk geliyor bugün. Infiniti'dir, Q beş'tir ya. Birini bulak da çekek Ali'ciğim ya.
Ali'ciğim.
Evet arkadaşlar, Palandöken Dağı'nın eteklerinde neydi lan? Ağrı Dağı'nın ete O G gördük la Ali.